Başladı, hadi kaç. Teslim ol.
Yerden yüksek değil mi?
Hayır dedin ya önce hırsız polis diye.
Hayır yerden yüksek zaten.
Başta.
Yerden yüksek, yerden yüksek.
Önce biraz antrenman yapalım. Hırsız polis sonra yerden çek.
Yani yerden yüksek. Tamam olsun. Hadi başla.
Başladım. Acele etme.
Bir saniye bir
Vah.
Aa, buraya geçemez.
Nasılsın abi? İzle şimdi abi. Vay, demek meydan okuyoruz ha. İyi, sen nasılsın? Vah! İzle. Gelecek misin abi? Mola mı? Mola mı?
Hayır.
Ha? İyi ter attık sabah sabah. Burada devam ederiz. Ben geceden antrenmanlıyım. Mola mı devam mı? Mola mı devam mı? He?
Yerden yüksek böyle çok zor.
Bana göre zor diyor ama siz bilirsiniz.
Yerden yüksek. Yukarıdayım.
Fark etmez. Hadi oynayalım yerden çek.
Ne oldu? Ne oldu? Beni yakalama.
Ya Servet hadi.
Yakalama aç şunu.
Hadi yerden çek geçelim.
Geç.
Başlayalım mı? Yoksa devam edelim hırsız polise.
Let's go. Başlayalım yerden yüksek.
üç, iki, bir başladı. Ebe. Vallahi başla dedim, başladım.
Evet.
Yani dedim başladı diye sordum.
Aynen aynen. Arda değdi ya.
Değmedi. Değilse söylerdim.
Koçum ben böyle.
Çok parkın dışına çıkarma çocuğu, yazık. Ya da istediğini yap.
Oğlum birazcık hızlan ya. Oha hızlıymış. Yukarıdayım. Ha yukarıdayım.
Değdim.
Yukarıdayım.
Tamam.
Yine yukarıdayım şu an, sen beni bilir misin bak mesela?
Bir dakika bak, burası yukarısı mı sayılıyor?
Evet ben sayılıyor. Bir dakika sayılıyor burası.
Hayır. Burası yukarısı sayılmıyor. Tamam sayılmıyor.
Fenerbahçe iki sıfır yani şey.
Dinamik iyi oldu ama. Rusları sevmiyorum savaştan dolayı. Şimdi Rus, Ruslar bana şey cephe alacak diye sevmiyorum. Kaç insan öldü. Kızmasınlar yani.
Abi devam ki. <laughs> Bu şey ballı kaşık.
Ebesin.
Ya.
Değdim.
Ya ben dedim. Aa!
Ebesin. Değdim vallahi bak. Tam PlayStation'da seni yalabilirsem bu oyunda da ben iyiyim. Hayır sıra yok. O daha küçük. Helal olsun. Aferin.
Bir.
Hayır sıra yok Servet.
Devam. İki. Üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on.
Servet küçük daha çocuk. Küçük öyle yapma bırak. Küçük daha çocuk. Öyle yapma.
Ama sen
Hayır. Çocuk sana değdi. Ebeledi mi? Ebeledin mi? İyi tamam o zaman. Kaç yaşındasın, on mu?
on iki.
Ha o zaman o kadar küçük değilsin tamam. on iki yaşındaysan o kadar küçük değilsin. Tam Servet bütün hızını kullan. O kadar küçük değil.
on iki yaşındaysan bence küçük değilsin yani. Yani hani bir yedi sekiz yaşında olsan neyse.
On bu on iki, on iki yaşında ama koşamıyor.
on iki yaşında nasıl koşamıyor gerçekten? Ya, üzmek istemem de seni. Sen
Hakikaten on iki yaşında koşamıyorsun kanka.
on iki yaşında olduğuna emin misin?
Toparla yani.
on iki yaşındasın. Hı.
Kanka sağ, sağlamış olabilir var yalan yalan atmış olabilir.
on iki yaşında olamaz.
Kesinlikle ya on yaşında ya da on bir yaşında.
on yaşında bence.
Bence. Kaça gidiyorsun? Kaç? Yok artık.
Olabilir, ne yapayım?
Kanka ben on dört yaşındayım, altıya gidiyorum.
Aa, ikimiz aynı sınıftayız.
Aynı sınıftayız.
Sen hangi okulda okuyorsun?
Cem'in müdürler.
O başka okulda okuyor değil. Gel sen koşamıyorsun. Gel bana böyle gel. Dey hadi dey.
Aa buradan ben buradan kayarım ama.
Peki.
Bismillahirrahmanirrahim. Oh! Abi devam ki.
Nasılsın abla? Dişi halletmişsin, Allah razı olsun abla. Evet. Abi dedi pazartesi gel dedi. Evet, Allah razı olsun. Ya abi bana telefon etti. Evet evet evet. Hı hı. Gideceğim pazartesi.
Ay çok sevindim artık.
Ben de sevindim ablam, sağ olasın, dua ederim sana.
Ne, ne işe başlayacak kanka?
İşte değil Servetçim. Dişim çekilecek, dişim. İki tane zaten. Birini pazartesi halledeceğim, birini de başka gün sonra diş yaptıracağım. Sonra dişlerime iyi bakacağım.
Bak bu da sizin mi Suat?
Yani dişlerine iyi bak.
İşte onun ne alakası var?
Evet.
Arda bu düz durdu. Ben puan aldım.
Ebesin.
Ne?
Ayağın yerdeydi. Arkanda. Bak. Ebesin.
Abi hadi koştu çocuğu ya.
Tam koşturayım. Efendim abla? Dün.
Ay sağ ol ablam ya valla. Evet. Abi de sağ olsun. Gideceğiz işte pazartesi bakacak.
İnşallah derdine çare olur.
Ya halledecek, ben güveniyorum da. Zaten topu topu iki tane. Kolay gelsin abla. Serhat biraz koştursun ya.
Oğlum benim bacağım zaten yerde. İstese şu an beni yakalayabilir ama yakalamıyor. Senin peşinde. Beni yakalayabilir. Görüşürüz. Oğlum bu bebeli böce lan. Hayır.
Değmedik ya. Babası.
Ha, yukarı çocuk, yukarıdaydı çocuk. Yukarıdaydı.
Değdim.
Yukarıdaydı.
Ama belemesine izin veririm şimdi. Biraz daha koşsun. Tamam ebeyim hadi. Kıyamadım sana. Nereye gitti bu ya? Allah Allah. Nereye gitti bu? Şu tarafa gitti herhalde. Neyse kaçsın da yakalayayım. Nereye gitti bu ya?
Ne arıyorsun?
Sen kaç, sana zaman veriyorum. Kaçman için. Ya inandı. Yoruldun mu? Servet abi koş.
Ha?
Koş Servet.
Niye?
Çocuk yorulmuş.
Ben mi buldum?
Hayır ben ebeyim.
Ee?
Sen molada mısın? Molada mısın?
Et mi kokuyor?
Bilmiyorum ki.
Aa! Abi. Ayak izlerime bak. Çok iyi ayak izlerim var Arda. Ah! Arda ben çok iyiyim. Ben burada parkur yapıyorum.
Sen koş, ben de seni yakalamaya çalışayım.
Abi git yakalım.
Ebelemiyor ki beni.
Ha?
Ebelemiyor ki beni. Ben ebeleyim, molada mısın?
Benim alan bitti. Evet.
Ben ebelendim bilerek, canım istedi. Ben ebeyim.
E daha demin zaten sana beydim.
Hayır değildim. O mola dedi diye.
İstinye gidelim bak kimse yok.
Hayır yarın dedim ya. Yarın.
Yarın ben yokum.
Yarın. Bugün işim var.
Yarın ben yokum. İstanbul'a gideceğim.
İş yapacağım. İş yapacağım bugün. İş saatim bugün. Ha devam ediyoruz mu? Devam ediyoruz mu?
Ediyoruz.
Uyuma.
İşe ne zaman gideceğim?
Pazartesi. Sabahtan.
E, okul var.
Olsun, izin alırım. Kaç sen hadi.
Bedava mı?
Kaç Servet'cim kaç.
Bedava mı?
Bilmiyorum Servet. Ablanın yanında sorma. Kaç.
Oğlum ben kendim
Oynamayacağım mı?
oynayacağım da çok terledim. Başka bana.
Tam kaç son bir kez daha geçeceğim başkana biliyorum. Biliyorum terledin, o da terledi. Kaç sen son bir kez daha.
Ya kaçacağım ben, sen yakalarsın beni yine.
Tam zaten başka oyuna geçeceğiz. Bir deneyeyim.
Al kaçıyorum.
Hayır zaten ebelemiyorum. Kaç sen.
E bilemiyor musun? Hayır bilemiyorsun ya.
Ebesin. Ebesin dedim.
Ya bak başka oynamıyor.
Sen bir kere daha koşmadan başka oyuna geçmiyorum.
Bana ya da ben de oynamıyorum.
Koşsan bir kez daha.
Hayır.
Sen adı neydi? Ha Talha. Hadi koş, oyun değiştireceğim hadi.
E, değiştir.
Bir kere daha deneyeyim öyle.
Hayır.
O zaman Talha bir kere daha kaçsın.
Baba kaç.
Ya da Servet sen kaç.
Hayır baba kaç.
Tamam kaçsın Talha.
Baba kaç. Kaç. Kaçtı.
Kaçtı dedim, koşacak.
E koştu işte.
Yo koşmadı. Servet sen koş ya.
Allah koş. Hayır.
Yarın yağmur yağacak. Benim tatil günüm. İstinye'ye gideriz. Tamam.
Yağmurlu havada.
Evet, çanta falan almayacağım. İstemiyor mu gitmek? Gideriz sabahtan.
Yağmur ne zaman saat kaçta?
Yarın yağacak işte Talha'cığım. Bugün Arda abin çalışacak, yarın gidecek.
Saat kaç? Saat kaçta yağacak?
Bilmiyorum, sabahtan yağacak işte. Kaçın siz şimdi, boş verin ona. Hadi oynamıyoruz mu? Kaçın.
Ya kanka başka oyun oynuyoruz dedin ki.
Tamam bir kere daha kaçsın öyle.
Hayır. Kaçtı zaten çocuk.
Kaçacak mısın son bir kez daha?
Ya son bir kez daha başka oyun oynayacağız zaten.
Evet son bir kez daha.
Ya ebe olsan da yine başka oyun oynayacağız.
Evet ama bir kere bütün gücüyle kaçacak. Sen de.
Hayır.
Talha'cığım bir kere tam kaç.
Al. Al kanka bunu al.
Koş bir kere daha.
Al koştum.
Hadi koş.
Yok koştum ha.
Abi.
Koştum işte başka oyun oynuyoruz.
İyi tamam geçelim başka yere tamam.
Kurt baba.
Hadi Kurt Baba oynayın Talha.
Ne?
Kurt Baba gel.
Kurt baba nedir?
Ben öğreteceğim sana.
Ben sana anlatırım. Gel ben sana anlatırım. Çık.
Önce bağcını bağlasın, düşecek.
Bağcım, bağcımdan biliyor musun? Bilmiyorum ben kendi bağcımdan bağıracağım. Benim daha iyi.
Gel bağlayalım, ben bilmiyorum ama öğretiriz.
Oğlum kurt baba oynayacağız. Sen ne söylüyorsun?
Oynayacağız, önce bağcını bağlasın. Talha kaç son bir kez. Bu Kurt Baba oynayacağız.
Oğlum ben onun yerine kaçtım zaten. A abartma sen de.
Koşacak mısın Talha bir kere daha? Tamam. Nasıl abi?
Kardeşim canım benim. Ya sen kızlara iyi bak.
<laughs>
Sen koştukça bunların peşine koş. Fazla, tamam mı? O sana sahip çıkar.
Allah sağlık verdikçe çıkarız. Çıkarız abi, çıkarız, rahat olsun.
Bu, bu yabancı, bu bu.
Zaten geçer tabii.
Gel Hamza gel. Kaç Talha? Kaç Talha'cığım?
Daha kaçtı işte.
Evet. Şimdi başka öyle geçelim.